Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde akademik çalışmalarda redaksiyondan bahsedeceğim arkadaşlar. Redaksiyon nedir? Akademik çalışmalardan kastımız arkadaşlar makale ve tez çalışmalarından bahsediyoruz arkadaşlar. Redaksiyonun genel anlamda bir tanımını yapmak gerekirse yazılmış bir metni dil, anlatım, içerik ve benzeri yönlerinden gözden geçirip düzelterek yayıma hazır duruma getirme işlemidir arkadaşlar. Bir akademik çalışmanın yayımından önce, yani hakeme gitmeden okunabilirliğinin artırılması, dil bilgisi hatalarının ve olgusal hataların giderilmesi işlemidir redaksiyon. Redaksiyon bir çalışma üretme değil, hazırlanmış metnin düzeltilmesi işlemidir arkadaşlar. Redaksiyon işleminde amaç yayıma hazır hale getirmek olduğunda metindeki hatalar giderilerek en iyi hale getirilmeye çalışılmaktadır. Buradan hareketle redaksiyon sürecinde çalışmanın özü aynı kalmak koşuluyla metindeki hataların giderildiği anlaşılmaktadır. Redaksiyon daha geniş anlatımda bir metnin dil bilgisi ve noktalama işaretleriyle yazım kurallarına uygun mu diye incelendiği ve metnin içeriğini anlam bakımından değiştirmeyecek şekilde daha keyifli bir okuma sunmak için yayınlanmadan önce yapılan değişikliklerdir. Çok fazla bilgi içeren yazılar ya da kitaplar, makale ya da tez gibi akademik yazılar, çeviri metinleri ya da faaliyet raporları, yani kısaca yazı diline aktarılan bütün metinlerin redaksiyon işlemine ihtiyaç duymaktadır arkadaşlar. Bu metinlerin yayınlanmadan önce dil bilgisine, noktalama işaretlerine ve yazım kurallarına uygunluğu açısından bir denetlemeden, yani redaksiyon işleminden geçmesi çalışmayı kusursuz kılar arkadaşlar. Yani eksiklerini ve hatalarını giderir, mükemmel bir çalışma haline getirir. Redaksiyon işlemiyle birlikte metindeki bütün hatalar düzeltilmesi amaçlanır arkadaşlar. Redaksiyon işlemi yapacak uzmanın düzeltme yapacağı metnin konusuna hakim olması gerekir arkadaşlar. Çünkü yani o alanda uzman olmayan kişi redaksiyon işlemi yaparken arkadaşlar, çünkü her alanın kendine özgü jargonları vardır arkadaşlar, kelimeleri ve o alana özgü cümleler, ifadeler kurmak gerekiyor arkadaşlar. Redaksiyon sadece şu değildir arkadaşlar. Noktalama işaretlerini ve anlatım ifadelerini düzeltmek değil. Çünkü o anlatımın bütünlüğünü bozmadan eğer bir şey anlatım bozukluğu varsa onu düzeltmektir o alana özgü arkadaşlar. Dolayısıyla hem dil bilgisine hakim olması gerekiyor redaksiyon işlemi yapanın, hem de o alanın hakkında yeterli bilgiye sahip olması gerekiyor. İlk öncelikle metin güzelce okunması gerekiyor redaksiyon işleminde. Daha sonra metindeki dil bilgisi, noktalama ve yazım hataları varsa bunlar düzeltilmeli. Daha sonra metin tekrar okunarak okumanın daha keyifli olması için bazı ekleme ve çıkarmalar yapılabilir arkadaşlar metinde. Fakat bu ekleme ve çıkarmalar metnin anlamını değiştirmemesi gerekiyor kesinlikle.
Kusursuz yapılmış bir redaksiyon işleminden şunlar beklenir. Metne akıcı bir anlam, anlatım kazandırma, metnin anlam bütünlüğünü sağlamak, metne uygun kelime ya da kelime öbeklerin bulunması metinde, her türlü hatanın giderilmesi, son okumanın yapılması şeklinde. Bu işlemler yapıldıktan sonra metin kusursuz kılınmış sayılır. Bu işlemlerden sonra da metnin yayınlanmaya hazır demektedir arkadaşlar metin. Metnin tüm dil bilgisi, noktalama ve yazım hatalarını düzeltme işlemi olan redaksiyon işlemi bir nevi editörlük hizmetidir arkadaşlar. Redaksiyon herhangi bir eserin dil bilgisi, imla ve yazım kurallarına uygun olup olmadığını kontrol edilerek gözden geçirilmesi, metinlerin denetlenerek cümlelerde anlamı bozan unsurların tespit edilmesi, anlam bütünlüğünü bozmadan gerekli değişikliklerin yapılması yoluyla metne müdahalede bulunma işlemidir. Redaksiyon işlemi akademik dergi, kitap, roman, biyografi, çeviriler, kurum raporları, kişisel sunumlar, proje çalışmaları, makaleler, yüksek lisans ve doktora tezleri başta olmak üzere bütün yazılı kaynaklara uygulanmaktadır arkadaşlar. Redaksiyon işleminde öncelikle metinlerde bulunan yazım yanlışları ve imla hataları düzeltilmesi gerekir. Daha sonra metinde bulunan gereksiz sözcükleri çıkararak yazılan bilgilerin tutarlılığının da kontrol edilmesi gerekir. Anlatım bozukluklarını ve mantık hatalarını da düzelterek metne akıcılık sağlamak önemlidir redaksiyon işleminde. Redaksiyon işlemi metnin kalitesini ve profesyonelliğini artırmak için önemlidir. Bu süreci dikkatli ve sistemli bir şekilde uygulayarak yazılarınızı daha etkili ve etkileyici hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi redaksiyon işleminde nelere dikkat edilmesi gerekir? Öncelikle metnin iyi anlaşılması. İlk adımımız, düzeltmeye başlamadan önce metni dikkatlice okuyun ve içeriğini anlayın. Metnin neyle ilgili olduğunu ve hangi mesajı iletmeye çalıştığınızı anlamak önemlidir bu aşamada. Bir diğer aşama dil bilgisi hatalarının düzeltilmesi. Öncelikle dil bilgisi hatalarını düzeltin. Dil bilgisi hatalarının düzeltilmesi metni daha profesyonel ve anlaşılır hale getirir arkadaşlar. Bir diğer aşama dil ve stil tutarsızlıklarını çözme. Metinde dilsel tutarsızlıklar varsa bunları gidermeye çalışın. Örneğin okuyucunun metni daha tutarlı bir şekilde anlamasını sağlamak için metindeki dil veya tonlama hataları düzeltilmesi gerekir arkadaşlar bu aşamada. Bir diğer aşama ifade ve akışı iyileştirme. Yazma akışınızı daha sorunsuz hale getirmek için anlatımınızı ve akışınızı geliştirin arkadaşlar. Cümleleri ve paragrafları yeniden düzenleyerek veya ekleyerek metni daha tutarlı ve mantıklı hale getirin. Her paragrafın birbirine bağlandığından ve mantıksal bir sırada olduğundan emin olun arkadaşlar. Çünkü akademik çalışmalarda arkadaşlar Başlıklar olsun, paragraflar olsun arkadaşlar, bölümler olsun belli mantıksal akış sırası dahilinde ilerler arkadaşlar. Bu akışı bozmamak gerekiyor. Cümle bütünlüğünü bozmamak gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla metinde arkadaşlar aslında redaksiyon yapılacak metindeki metindeki ana işlem şu olması gerekiyor redaksiyonda arkadaşlar. Hataları düzeltmek. Metni tamamen değiştirmek değil arkadaşlar. Yani metnin fikrini değiştirmeden, anlatımını değiştirmeden buradaki hataları gidermek arkadaşlar. Bir cümlede ya da paragrafta eklemeler veya çıkarımlar yapabilirsiniz. Fakat o paragrafın vermek istediği mesajı değiştiremezsiniz arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Daha sonraki aşama kelime seçimini kontrol etme. Kelime seçimi metnin anlamını büyük ölçüde etkiler arkadaşlar. Söylemek istediklerinizi en iyi ifade eden kelimeleri seçmeye çalışın. Karmaşık veya gereksiz kelime ve ifadeleri basitleştirin ve anlaşılır bir dil kullanın arkadaşlar. Okuyucunun daha iyi anlayabilmesi adına arkadaşlar. Bir diğer aşama atıf ve kaynakların kontrol edilmesi. Özellikle akademik kaynaklarda, makale, akademik bilimsel dergilerde yayınlanan makaleler ve yüksek lisans tezleri ve doktora tezleri bu kapsamda önemlidir. Atıf ve kaynaklar bunlarda kullanılır yoğun olarak arkadaşlar bu çalışmalarda. Yani metin içindeki atıflar ve kaynakça listesindeki kaynaklardan bahsediyoruz. Metin akademik bir çalışmanın parçası ise alıntıları ve kaynakları kontrol edin arkadaşlar. Tüm alıntılar ve kaynaklar uygun şekilde belirtilmeli ve kaynaklara uygun şekilde atıfta bulunulması gerekir. Çünkü genelde A P A stili kullanılıyor arkadaşlar. Makale ve tez çalışmalarında A P A'nın da şeyleri var, kuralları var arkadaşlar. Versiyon versiyon değişiyor. A P A altı, A P A yedi küçük değişiklikler var arkadaşlar. Bunları kontrol etmek gerekiyor. A P A stiline uygun şekilde, uygun biçimde yapılmış mı? Alıntı ve atıflar redaksiyon işleminde bu da önemli aslında arkadaşlar. Yani dolayısıyla redaksiyon işlemi yapan kişinin atıf ve alıntı, yani kaynakça bilgisini de kontrol etme bilgisi de yeterli olması gerekiyor arkadaşlar. A P A'ya hakim olması gerekiyor, A P A kurallarına arkadaşlar. Bu çalışma redaksiyonun daha gelişmiş halidir arkadaşlar. Atıf ve kaynakların düzeltilmesi. Akademik çalışmalara yönelik yapılan düzeltme işlemine akademik redaksiyon diyoruz arkadaşlar. Bu biraz daha kapsamlı oluyor arkadaşlar. Sadece imla ifade kontrolünden oluşmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla metnin teknik boyutu olan A P A kuralları da burada kontrol ediliyor arkadaşlar. Detaylı şekilde. Bir diğer aşama yazım hatalarının düzeltilmesi. Yazım hatalarını düzeltin, yazım hatalarını kontrol edin ve yazım kurallarına uyun arkadaşlar. Bu metni daha profesyonel ve güvenilir hale getirir. Bir diğer aşama görsel unsurların analizi. Metin görsel öğeler içeriyorsa, örneğin grafikler, tablolar, resimler gibi şeyler içeriyorsa bu öğeleri gözden geçirin ve bunları uygun şekilde düzenleyin veya açıklayın arkadaşlar.
Son kontrol, en son aşama arkadaşlar. Düzeltmeyi tamamladıktan sonra metni tekrar tekrar dikkatlice okuyun ve son bir kontrol yapın. Yani bir defa kontrol bence yeterli değildir arkadaşlar. Birkaç defa yapın. Bu gözden kaçan hataları veya eksikleri tespit etmenize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Defalarca tekrar tekrar okumak. Son olarak yazar çalışma üzerinde mutlaka Türkçe redaksiyon yaptırmalıdır arkadaşlar. Tüm çalışmalarda Türkçe yazılan, İngilizce yazılan çalışmalarda da tabii İngilizce alanında redaksiyon gerekiyor. Fakat Türkiye'deki çalışmaların çoğu Türkçe oluşturulduğundan arkadaşlar burada Türkçe redaksiyondan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir akademik metinde bulunmasına hoşgörü gösteremeyeceğim düzeydeki hatalar nedeniyle red verebileceğim bu çalışmayla ilgili alanın gelişimi için bir miktar müsamahakar olunması gerektiğine dair inançlarım nedeniyle şimdilik olumlu yaklaştım. Bu bir hakem raporundan alınmış olan cümle arkadaşlar. Yani burada şey, ben de hakemlik yapmıştım bu çalışmada arkadaşlar. Bu çalışmada, yani bize gelen çalışmada iki tane hakemdik. Çok ciddi derece redaksiyon hataları vardı arkadaşlar. Yani imla ifade hataları vardı arkadaşlar. Bunları defalarca uyarmamıza rağmen ilk kontrolde geldi. Redaksiyonun öncelikle redaksiyon yapılmalı. Yani imla ifade yazım yanlışlıkları düzeltilmeli diye bize geldiğinde, ikinci defa geldiğinde ilk de ikaz ettik. İkincide de bariz seviyede imla ifade yani redaksiyon hataları olduğu için çalışma reddedildi arkadaşlar. Yani bu kapsamda özellikle akademik çalışmalarda, ödev, proje, makale, tez çalışmalarınızda redaksiyon önemlidir arkadaşlar. Çünkü bir akademik çalışmanın kendini tam yeterince ifade edebilmesi için imla ve ifade yetkinliği önemlidir arkadaşlar. Yani anlatım biçiminin yeterli olması arkadaşlar. Bunu da redaksiyon açısından ne derece hatalar vardır ya da yoktur, tamamlanmıştır. Redaksiyon kontrolü bu aşamada önemlidir arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar bu bölümde şimdilik. Redaksiyonla ve yüksek lisans tez makale çalışan arkadaşlar, sorusu olan arkadaşlar bana iletişim bilgilerim üzerinden ulaşabilirler. Şimdilik bu kadar, teşekkürler.